Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yakutpaşa. Yeni oyun videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yeni bir oyun videosuyla yeniden karşınızdayız. Europa Universalis 4 multi serimiz güzel bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Evet, ben Tekel Bayi, pardon Tekel olarak.
Tek. <laughs>
Erkan abimiz de, pardon ulusun ismini unuttum, ciddi almadım.
Kayı Beyliği ya. Benimki klasik ya. Kayı Beyliği.
Yok şakasına dedim yani, rakibi ciddi almıyormuş gibi havaya girdim. Serkut da
Ben de Kaşgarlı yapacağım.
Ben ciddiye aldım ya.
Kaşkallan'dan devam ediyor. Hadi bak başlatıyorum.
Evet.
Eyvallah başlat.
Başlat.
Savaştayım arkadaşlar.
Evet.
Şu an Erkan abi Titikaka Gölü'nü geçmiş bulunuyor.
<laughs> Ey Allah'ım, böyle isim mi olur ya? Titikaka Gölü.
Abi daha çok isimlerle karşılaşacağız. Göreceksin bak.
Titikaka Gölü.
İtikata.
Vallahi paşam şu anda Karayipler ticaretimi biraz tehditler durumda duruyorsun.
Şşş, Serkut olay. Sahi ha, ben oradan kaptırıyorum ha senin ticari alandan puanları.
Yani.
Affet pardon. Sana nasıl düşüyorsa o da bana düşüyor Serkut yani. Cimrilik yapmayalım lütfen.
Oo, yakaladılar beni.
Allah.
Yalnız lidersiz dalıyorlar ya.
Ya ben Erkan abiyle savaşa gidiyorum. Bende savaş yok.
Adamların komutanı yok, dalıyorlar ve ölüyorlar.
Oo, Erkan abi zor bir savaşa girdi ama şu anda iyi götürüyor.
Ya yapma böyle event mi olur ya? Stability kaybedeceğim zorunlu.
Of, ya diplomatik ya da admin puanı kaybedeceğim. Diplomatiği gönder gitsin.
Ben de para kaybettim.
Aman abi çok da kötü durumdaymışım ha.
Ne oldu ya? Ekonomik kriz mi çıktı? <laughs> Ben de para kaybettim paşam ya.
Aman çok üzüldüm.
En büyük kayıp bende. 5 altın kaybettim.
9.8 totemler isyan edecekmiş. Aman toteminizi yesinler ya.
Atem totem.
Toteme değil Allah'a tapın lan.
<laughs> Sizde totem mi var ya?
Vallahi İtsa imana geldi paşam.
Burada totemciler var ya.
Sizde totem mi varmış?
Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Dönüştürün ya orayı. Şeyiniz var bir tane. İmamı gönder.
Evet, işte hoca çalışıyor üzerinde.
Deyin Müslüman ol deyin. Çalışıyor mu?
İmamı yolla paşam, bir ezan okusun.
İyi var.
Hoca çalışıyor. Hoca diyor ki bakın Müslüman olursanız.
Ulan sanki beni savaşa girdi soktular ya. Allah'ım yarabbim. Savunma yapıp duruyorum.
Kazanıyor mu?
Vallahi Erkan abi Cusco'nun komutanı da iyiymiş ya.
Kazanıyorum da iyi adam kaybettim bayağı ya. Şunların başkentini ele geçireyim.
Olmazsa paralı askerden kapatabilirsin.
Dur dur, başkentlerini ele geçiriyorum şu an.
Sorun değil, borç gönderim abi.
Ya şu savaşı bitirin hadi be.
Taksit.
Paşam şunları söyle, savaşı bitirsinler ya.
Yalnız ne zaman düşer bu başkent? Oha, bunların şeyleri de varmış.
O kadar büyük kalesi var.
Kaleleri, kale var, yok da yani garnizon var. Hani aslında doğru, başkent kalesi var. Başkent kalesi şey ya, standart.
Çok sürmez Erkan abi. Bence orada kal sen, başkenti al.
Ben evet aynen başkentte kalıyorum.
Düşer ya, çabuk düşer ya. Benim bir arkadaşım var. Uzun süre kaleyi kuşattı, ulus yok oldu. Şaka şaka, öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Şu an Erkan abi Kolla'nın Titicaca Gölü'nün
Serkut ustadan para isterken enflasyon yükseliyormuş ha. Daha yeni fark ettim.
Potikaka.
Erkan abi bak o bölge aynı zamanda Titicaca Gölü ile de sınır. Oradan balık malık alıp ordunun yemek ihtiyacını da karşılayabilirsin.
Evet. Ya evet, tedariği sağlıyoruz ya burada. Sıkıntı yok yani.
Aynen. Güzel bir bölge yani. Paşam sende göl var mı?
Serkut ne yapıyorsun? Gözüne girmeye çalışıyorsun galiba Erkan abinin.
Ya paşam güneyde güçlü bir müttefik olsun istiyorum. Şimdi o güneyin yükselen gücü olacak.
Müttefik mi? Pardon?
Aa şey bitti.
Oo.
Ne bitti?
Bak, savaş bitti şeyle.
Cusco.
XU ile devletiyle.
Anlamına bitti.
Aynen.
<laughs> Ulan
Bu da buraya dalmış. Oğlum bir durun ya. Ya biz bir vurduk. Her düşen de bunlara vuruyor ya. Düşene bir tekme de bunlar vuruyor.
şu başkenti ele geçirmek lazım.
Paşam bir devlete savaş açtım. Bir devlete savaş açtım. 8 devlet birden girdi o devlete.
Yazıklar olsun ya.
8 devlet birden o devlete mi girdi?
Evet şimdi bir kısmı çıktı.
Ne fırsatçı adamlarmış oğlum ya.
Oo ben kimle savaştayım böyle?
<laughs> Bahçıvan filmine döndü.
Oo yapma. Paşam.
Serkut anlamadı, boş ver. <laughs>
Paşam Azteklerle savaşa girdim ya.
Serkut ne oldu? <laughs> Serkut 11.000 asker geliyor.
Aztekler güçlü değil mi?
Uf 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 uf.
Oha. Yalnız burası neresi?
Of.
Ben göremiyorum. Mor bir devlet var burada Kaşgarların üzerinde.
Serkut niye savaşa girdin bunlara karşı?
Paşam ben girmedim. Adam Kiçe'yi vazalı yaptı.
<laughs> Fırsatlı savaş. Kendin suçlusun arkadaş. Alıp çıkacaktın.
Ne alacaktı paşam? Başkenti ele geçiremedim ki. Dur bir dakika ne yapalım şimdi, ne yapsak ne etsek. Vazalı mı oldu?
Bence savaşı bitir. Ne kadar toprak alabilirsen al, bitir bence.
Sen vazalı olmuş Azteklerin. Ulan Aztekler.
Paralı asker bas, borca gir Serkut.
Paşam
Bana güven. <laughs>
Yalnız paralı asker para. Oho, ben bayağı borca girdim ya. Paralı asker basamam zaten.
ben bu savaştan hiçbir şey almadan çıkacağım. Yani direnemem yani. Yok.
Keşke Erkan abi seni görebilseydim, borç gönderirdim.
Yok ben bu savaştan
Tabii aramızdaki zengin arkadaş <laughs> Yakut Paşa. Bitirdin mi savaşı?
paşam çıktım ben bu savaştan.
Serkut, ha gördüm.
Öyle bitirdin mi savaşı?
Evet. Karşımda çok fazla
Ya bir çarpışsaydın, deneseydin.
alırlardı paşam, komutanları 2 yıldızlı.
Hiçbir şey mi alamadın? Elin boş mu döndün?
Vermediğime şükrediyorum ben paşam, <laughs> sen ne diyorsun?
Kıçı kadar kıçıya girmek kolay. Aa, o kokomo kız büyüdü bayağı.
<laughs> Bu nasıl işler yani hiç?
Affet. Ya Azteklere bak. 2 tane vazal elde ettiler ya.
O Antep'te dağıtıyor. Meksika'da altın madenler düşmeyecek sana Serkut, iyi oldu.
Of of of. Ben orada büyüyemeyeceğim.
Ben buradaki şey neydi tarlalarla valla tekel bayi açalım. Baksana hep tabak dolu etraf.
Ben orada büyüyemeyeceğim paşam.
Yürüsün yaparsın Serkut.
Vallahi altın verdik.
Tekelioğulları Abenaki'ye daldı. Paşa da küçük küçük devletleri yok ederek ilerliyor.
Ne yapayım Serkut? Hani kaderim bu.
Erkan abi sen ne durumdasın?
Vallahi kuşatma yapıyorum, bekliyorum. Başka bir şey yok. Şu an kuşatmadayız. Pek bir olay yok yani. Aa, para konusunda sıkıntımız var. Sürekli para kaybediyoruz.
Onlar niye yok?
1.53 para kaybediyorum. Ne için kaybediyorum? Çünkü tabii ki ordu evet, ordu harcaması olarak gidiyor.
Ordunun harcaması.
Evet, sonunda
Ya aldıktan sonra son çözersin abi, fazla sürmez.
İtza'yla dost olduk.
Yalnız overforce limit varmış. Ben bir askeri yok edeyim en iyisi. Aa, bir toprak ele geçirdim. Burayı yağmalayabiliyor muyuz? Evet, biraz para gelir oradan. 4 altın gelecekmiş.
Kokomes'e şey yapalım.
Kokomes'e mi dalacağım?
Yani başka çare kalmadı.
İstiyorsan bak şöyle bir anlaşmaya gidebiliriz. Sen bana savaşa çağır beni. Ama 100 altını alırım.
<laughs>
Vallahi Aztek Savaşı'nda belki öyle bir anlaşmaya girebiliriz paşam.
O altın madenlerini göz diker paşan ama.
Yok öyle bir şey olmaz. Meksika'dan taviz vermem.
Ama kendin de al bana. <laughs>
Batum benim paşam olmaz.
Ama ne var oradan biraz altın madeni versen ne olacak yani?
Hocam altın enflasyon demek. Şimdi uğraşma sen onun işlere.
O dedi ben boşu seçtim bu diye enflasyon. Ben de altın olmayacak bir uzun zaman.
İleride çıkar paşam. Şimdi sen Çin'de bayağı altın var. Oraları düşün.
Çin. Ha beni Çin'e layık görüyorsunuz. Teşekkürler.
Yani sen Çin, geri kalanı benim.
O değil ben anlamıyorum. Çinlerden ne demek ya? Dur bir Avrupa'ya sen mi göz diktin?
Aa, gelirim artmaya mı başladı? Nasıl oldu böyle bir şey? Ha,
Ne
Şey olmuş.
yağma yapıyorum.
oldu abi?
Yağma yapıyorum, yağma.
Hmm.
Of.
Halk şey yapmış.
Yağmacılıkla gelirimizi arttırdık.
O değil de işte biz dünyayı paylaşıyoruz.
Ben bir askerimi iptal ettim.
Pardon?
Efendim?
Efendim abi?
Bir askerimi iptal ettim dedim de onu sadece. Başka bir şey demedim.
Ha pardon. Lafını kestim sandım da.
Tüh ah ben keşke musikaya dalaydım.
<laughs> Çok komik oldu ya valla.
Ya Kiçe gittin vazal oldun ya.
<laughs>
36 altın verdim.
Gel gel. Ah, üçüncü eyalete dalacağım şimdi. Herkes burada birbirine dalıyor şu anda valla. Bir görebilseniz yani. Kimin eli kimin cebinde belli değil.
Kan göz.
Benim tek tek bir düşmanım var. O da neydi bunun adı? Titikaka Gölü.
Serkut.
O da Türk Hava Yolları.
<laughs> Kolla. Titikaka Kolla.
Titikaka. Ya Erkan abi bile Titikaka Gölü'nü aldı.
Abi böyle düşman mı olur ya?
Biz şuradaki dereyi zapt edemedik.
Şimdi Kolla'nın dışında bir de bununla savaştayız.
Ne güzel Guatemala hapishanesine sahip olacaktım. Oradaki bütün suç.
Sen oraya alsaydın hapishane, ben sana gönderebildim değil mi suçluları?
Aynen paşam, FBI kuracaktım buraya, CIA falan.
Vay.
Organize işler.
Askeri güç. Kalçaki. Burada Çakiler var, haberiniz olsun.
Neyse Erkan abi de Güney Amerika'nın futbol sektöründen para elde eder.
Kuracağım ya, Brezilya Ligi'ni kurarım birazdan.
Ben Miami.
Aynen, Arjantin falan da var Erkan abi. Messi'ye es geçme.
Yalnız Brezilya'da değilim ki, ben Şili'deyim. Şili Ligi'ni kurarım artık.
O zaman oradan kim vardı?
Şili.
Tello. Rodrigo Tello'yu alırsın.
Yani güzel futbolcu bence.
Evet. Paşa da ne kurar Kuzey Amerika'da? O da Hollywood, Hollywood.
Ben filmlere çevireceğim. Ama bildiğimiz film yani
Düzgün film diyorsun.
heh, konulu film düzgün bir şekilde.
<laughs> Konulu film.
Öbürlerinin de konusu var da yani herkesin izleyebilecek şekilde.
Haydi bismillah. Dalın oğullarım, dalın.
Haydi.
Vay.
Gaza mübarek olsun Serkut. Serkut Paşa.
Düşünsene gene bir müttefik çıkıyor.
Eyvallah Erkan. Dalın, dalın.
Yalnız bu herif kiminle savaşta ya? Bir benle savaşta, bir de
Al işte.
Çarça. Çarça neresi ya?
Serkut Kokona giriyorlar.
Kokona.
Koko'ya girsinler paşam.
Kokona giriyorlar.
Kokonat yerler oradan anca.
Oradan Kaku'ya giriyorlar. Serkut ulusun bölgesinden değişti. Bak benden ne güzel.
Tamam.
Çepeska, Potalaka.
Şu başkent bir türlü düşmedi ya.
Olur mu ya?
Orası
Sürer abi. Normal.
Allah. Bu bitse bir de hani aşağıda başka bir devlet var.
bak bak gidiyor.
Ona gireceğim daha.
Oo bak bak bak. Gaza geldin abi. Yanlış değil mi?
Erkan abi iyi açıldı ya, arabası gibi.
Yok, şu an savaştayım zaten onlarla. O müttefikti diğeriyle beraber.
Ha, ikisini de elden çıkaracaksın yani.
Ha tabii yani bir uğraşmayayım yani şimdi. Bir kere de
Ya
Güzel.
halledelim bu işi.
Azteklere karşı bir dayanışma kuralım gençler.
Bak ne oldu Serkut, bir daha söyle.
Birleşelim. Bir ve beraberiz, 70 milyon kardeşiz, gelin.
Azteklere karşı.
Bir daha söyle.
<laughs> Bir daha söyle.
Paşam totonakları, gerçi totonakları boş verelim de. Oğlum
Ya Serkut sen ama doğru alamazdın ki.
yani.
Şu başkent düşsün artık.
Paşam şey yapacağım ya. Teknolojik üstünlüğün farkını göstereceğim.
Kukumese saldır.
Şu an dalıyorum zaten bu.
Kümese mi? Kümese saldır.
<laughs> Kümese saldır. Tavukları kaçır.
<laughs>
Yumurta verir altın yerine.
Olabilir paşam. Bak iyi fikir.
Gerçekten mi? Teşekkürler.
Kümese saldırıp oradan gelen yumurta gelirini kendi lehimize çevirebiliriz.
O değil de bu ID seçene kadar bayağı bir sürecek ya.
Hangi ID?
ID zaten admin teknolojisi 5'te geliyor ya birincisi.
Koloni ID'si. Evet.
Evet.
İdea diyorsun değil mi? Yanlış mı anladım?
Evet, evet, evet.
Abi daha 4'ü açacağız biz.
Vay.
Evet, daha gördüm. Ben şöyle
Paşam söyle.
Daha
yapacağım. Diplomatik ID niye ben söyleyeyim ki? Boş ver ya.
<laughs> Paşam söyle söyle.
taktik taktik ver. Diplomatik ya şeye açmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Bu neydi o? Kolonizasyon.
Evet ama başka türlü ben hadi diyeceğim, boş ver, ağzımdan kaçıyordu zaten, söyleyeyim. Yeter ki ileride dersiniz yani tamam bu sefer az alacağım taktik verdim diye. Diplomatik puanı harcamayacağım. Tutacağım elimde, ID'ye harcayacağım.
Evet. Mantıklı.
Biz de öyle yapıyoruz.
Yoksa siz de mi yapacaktınız?
Aha.
Biz de yapıyoruz.
Kuşatmam bitti. Orduyu birleştirin. Aşağı gidiyoruz.
Pek akıllı değilmişim demek ki ben bu oyunda, tamam.
Evet beyler atları ürettik.
Dur.
Oğlum bak 2-3 teknoloji atlayayım Aztekler göreceksin sen. Toplan tüfekle.
Atlı'yı nereden buldun Serkut ya? Abi, Amerika'da.
Toplan tüfekle geleceğim paşam. Paşam bizim gemiler şey ya.
Daha tüfek yok elimizde, dur sen.
Aa, alamıyormuşum lan. İlla güneydeki o devleti de yenmem lazım galiba. Çalkaki.
Hangi devleti?
Aa, orduları buradaymış heriflerin. Çalkaki ordusu.
<laughs>
Ne ismi ne?
Çalkaki.
Adam öyle toprağımız burada değil ama orada burada. <laughs> Varlığımız yeter.
<laughs> Çalkaki neredesin ya? Güneye indiler ya. Dur ben de ineceğim. Aha.
Kokomes.
Geçiş yapamıyormuş.
Kokomes'e dalabilirim paşam. Kokomes'e dalarsan bana yardım eder misin paşam? Kokomes.
Kokom ismi. O ne lan sanki şey.
Sana 25 altın veririm hadi helalinden.
Market ürünü helal. Gelmiyor mu ya? 225 altın var.
Sana iki hayır duası ederim hadi.
Bak. Gelmiyor mu Serkut?
Bak geçmişlerin ruhuna iki rekat namaz kılırım hadi.
Ben de Müslüman devletiyim Serkut, hatırlatın, Tengri değilim.
Evet doğru ya.
<laughs>
Sen yolda din değiştirmiştin doğru.
Ne demek ya?
<laughs> Paşam Erkan abiyle ben sizin halka anlattık ya. Bak dedik Tengri Mengri. Oğlum biz de eskiden ona inanıyorduk ama öyle değilmiş. Gerçek bu değilmiş dedik. Biz seni çevirdik ya.
Ha.
Aa, kolla ordusu geliyor.
Kolla kendini Erkan abi.
<laughs> Kolla kendini abi. Hayır ben hep Müslümandım.
Dur gelsin. Gelsin. Savunmada bekleyeceğim.
Yalandır bu. Halkım inanmayın bunlara.
Ya şunların başkent düşmedi ya.
Başkent ne kadar uzun süre. Tabii ben dördüncü hızda oynayınca çabucak geçiyor. Aslında hızlandırıp yavaşlatıyorum ya.
Haydi ben de oyun çıktı. Durun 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 durun.
Aa, bende de çöktü.
Paşa da oyun çöktü. Paşa da çökünce ben...
Arkadaşlar kaydı çok kısa bir şekilde durduruyoruz. Birazdan karşınızdayız.
Aynen.
Evet arkadaşlar kaydımız kaldığı yerden devam ediyor ama maalesef oyun biraz geriden başladı.
Tamamdır. Evet, birazcık gerideyiz.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız paşam.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Şimdi arkadaşlar aynı şeyleri tekrar mı görecekler? <laughs>
Yani artık yapacak bir şey yok.
Şey yapabiliriz istersen. Montaja girecek sonuçta bu iki parça.
Tamam ama hangi nerede bıraktım bilmiyorum ki.
Keseriz. Bakarsın oğlum. <laughs> Videodan bakarsın.
1 Ocak 1949. 1949 ne ya?
Ha, videoda tarih de var yani, gayet güzel görünür.
1449. Yani paşam.
Bilmiyorum, bu sohbeti kesmek istemem. Bakarız duruma göre.
Tamam ya bakarız ya.
Belki de videoyu biraz uzun tutarsın. Yani.
Benim bu arada ordunun bir birimini siliyordum. Ha, silmişim, tamam.
Aslında bu kuşatma fazla sürmedi.
Ben de en son
Ben de düşmüştü ya galiba. Burayı çabuk aldığımı hatırlıyorum, o kesin. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Ondan ama bilmiyorum ya ama.
<laughs> ama geri dönsen geri dön.
Aa, bu senenin sonunda bitiyordu galiba.
Geri.
Oyun çöküyordu diye düşünüyorum. Emin değilim.
O Kolla'nın ordusu geliyor.
Yok paşam.
Bak bu sefer farklı oluyor.
Ya bu senin
Kolla buraya gelmiyordu ya. Ne güzel bütün toprakları ele geçirmiştim.
Aa, wow.
Kolla gelmemişti.
al işte.
Sen savaşa girdin değil mi? Serkut.
Evet ben aynı hamle yaptım. Zamanın akışına müdahale ettik paşam.
Şu anda her şey farklı gelişiyor.
Kime karşı savaşa girdin göremiyorum.
Tarihin akışına müdahale.
Ha,
Tarihi bozdum paşam.
özür dilerim. Ben mi oyun çökerttim? Oyun kendi çökertti. Ne yapayım Allah.
Sen oyun çöp dedim bak bu kuşatma düşmedi falan.
Yalnız Kolla geldi geri gidiyor. Bu ne yapıyor lan bunlar?
Bırak işte, kafası karışık.
Saldırın, sürün düşmanın kökünü kazımak için.
Ya şimdi niye biliyor musun? Bak General evli adam, tamam mı? Yenge diyor eve dön yeter artık diyor savaştan diyor.
He, aslında
O da diyor ki yok diyor.
ülkelerinin çöküşüne bir hatun sebep olmuş yani.
Evet,
Evet yani
<laughs> Şu
entrikalar.
tarihin
anda bu arada boş arazilerden geçince de yerlilerle savaşıyorsun he arada.
Evet.
Aynen.
O da iyi. Dikkat etmek lazım.
Neresi ya? Asker kaybı uğruyoruz ya.
Şey diyor biraz Army Tradition kasıyor diyor.
Havalı niye konuşuyorsun? Army Tradition ne Serkut?
Army Tradition paşam. Biz İngiltere'den geldik.
Tradition. Askeri gelenek desene. Army Tradition anlamazsın siz. Cahiller sizi filan. Ben de altın madeni var diye gibi.
Evet. Ben de 5 altın madeni var diyeceğim de Azteklerin elinde ol paşam.
<laughs>
Azteklerin de gücü bayağı büyüdü.
İyi oldu. Azteklere full gaz vereceğim. Yaparsınız siz diye.
Yalnız hakikaten bu herifler geliyorlar Antakya'ya. Bu arada ben şehir isimlerimi değiştirdim. Nasıl buldunuz görüyorsanız eğer.
Göremiyorum ben abi. Daha oraya kadar gidemedim ya.
Kerkük, Musul, Antakya.
Antakya mı? Aa, benim memleketin ismini vermiş. Erkan abi sağ ol. Ya imkan olsa para göndereceğim valla.
<laughs>
Dur ben ya.
Sırf o yüzden yaptım yani. Belki para gönderirsin diye.
Öyle olsun. Ben de içinden geldi sandım. Hediye gönderecektim 25 altın. Göndermiyorum. Allah Allah.
Aa, olur mu?
Havana.
O zaman değiştiriyorum.
Paşam.
Tamam tamam aman kalsın. İleride tanışırsak gönderirim. Sıkıntı yok.
Benim bir tane bölge var aşağıda. O bölgenin ismi ne biliyor musun?
Neyi?
Moron.
Moron mu?
Bildiğim moron.
Lenka, Pipil, Kolonko, Koltil, Honduras.
<laughs>
Bu neyse Serkut futbol takımı mı ne bu?
Hocam pipil dedin de biraz.
Bak bir isim dedim böyle olacak. Biloxi, Katat,
<laughs>
Ceska, Hutan, Uyanma, Conchito, Nargesnik ve
<laughs>
Koçito iyiymiş.
dur dur dur, okuyamadım dur.
Abi en iyisi Titikaka ya.
Pasado Koti Koti. Efendim?
Titikaka.
En iyisi Titikaka.
<laughs>
Erkan abi Titikaka ile Panama'yı kardeş şehir ilan edelim. <laughs>
Ya da o değil de İtikata'yı nasıl anlatacağım milletine fethettiğini? İtikaka'yı fethettik.
Hayır, Titikaka.
<laughs> İte kaka. İte kaka fethettik orayı.
Paşam sen Erkan abininki Titikaka, sen de İtekaka koy.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir anlamı var. Paşam şuraya bak. Paşa senin
Adamlar geliyor mu ya? Geliyorlar. Savunmadayım. Hadi bakalım.
Paşa'nın devlet altı.
Benim askeri harcamam niye yükseldi? Ha.
Dağda savunmadayım. Dağ mı?
Paşa'nın devlet 6'ya bölünmüş.
Coastal Desert diyor. Lan dağ değilmiş burası. Allah cezanı vermesin.
Paşam yerlerle savaşıyorsun. Yeniliyorum paşam. Paşam.
Nereden görüyorsun sen Serkut?
<laughs> Paşam müttefiz ya.
Ha. Ulan müttefik oldum pişman oldum ya.
Vallahi.
<laughs> Vallahi diye.
Paşam bu şey ordusu Muiska Panama'ya doğru ilerliyor. İlerlemeyin lan oradan.
Vallahi gidiyor Serkut topraklar elin düşmanın eline.
İlerlemeyin oradan Survivor çekeceğim ben.
Oha oha. O nereye lan? Adam yenildi.
Şu Dominik'i alayım da.
Memlekete dönüyor.
Of bu kızı deliler de karşıma çıkıp duruyor. Bırakın ordum istediğim yere gitsin ya ordudan.
Ben şu üçünü alsam yeter bana ya. Veriyor musun? Vermiyormuş. Abi savaş skoru 34 ama vermiyor.
Beyler canlanın, düşürün şu kaleyi.
Başkent düşmedi, başkent düşmedi değil mi daha?
Yo düştü.
Önce kadın ve çocukları öldürün.
Düştü de müttefiki var bir tane daha.
Ondan savaşmak istemiyor mu?
İstiyorum artık mecburen.
<laughs>
Aa, devam edelim mi durdurak mı?
Biraz edelim ya.
Biraz daha edebiliriz. Uzun olabilir bu bölüm.
Bir 5 dakika daha hadi.
Evet bu bölüm biraz uzun sürsün.
Bizden 5 dakika daha olsun. Evet.
Bu bölüm şu savaştan artık bir toprak alayım paşam. Onu demek istiyorum ben.
Daha toprak alamadım.
Ben burada beklesem mi acaba ya? %73 oldu. Ne zaman kabul ederler bunlar? Aa kabul ediyorlar. 3 toprağı alayım bitsin bu iş ya.
Al git paşam. Ay paşam diyorum ya. Erkan abi.
Para ne kadar alabiliriz acaba?
Diğer kutudan kırmızı çıkacak. Bence bankanın teklifini kabul.
Aa, parası da yokmuş zaten bu heriflerin.
Hamdi Bey'in teklifini kabul et Erkan abi. Al git.
Evet bence Hamdi Bey'in teklifini kabul edelim.
Oha. Vazgeçtiler.
Oha vazgeçtiler.
Oo!
Vazgeçtiler.
Erkan abi sana yapılmış bir hakarettir.
Mesaj.
Vallahi vazgeçtiler.
İttikaka'nın teklifi nasıl ya İttikaka'nın <laughs> pardon sana İttikaka dedim. Strateji delisinin teklifi nasıl kabul edilmez?
<laughs>
<laughs> Pardon isimler karıştı.
Aslında biraz bekleyince savaş skoru yükseliyor kendiliğinden. Şu an diyor ki 20 22 puan yükselebilirmiş.
Evet. Biraz bekle abi. Şanfaz.
Bekleyelim.
Azıcık bekle Erkan abi.
Evet, şu Bogota düşse de.
Tövbe.
<laughs> Ya Avrupa'da oynarken ne güzel.
Ortalık boga sarmasa.
Avrupa'dayken ne güzel. Sırbistan düşse de biraz da Paris'e gitsem, burada Bogota düşse de <laughs> kakaya gitsem.
<laughs>
Tabakhane ne yetiştirin Serkut, çok merak ettim ha.
Bogota yetiştiriyorum paşam.
O dedi bundan buraya girmesi hoşuma gitmedi şimdi.
Cusco.
Cusco güzel bak.
Cusco iyi yani.
Kaptan Cusco.
Düzgün bir şey.
Ya bende de iki
Söylenebiliyor en azından.
tane adam akıllı şey var.
Ooo, Navy Tradition aldım. Çok güzel.
O yapma.
Ne oldu Serkut?
Senin Nevi Tradition almaman lazım paşam.
Niye? Bunlar müttefik olmuş birbirine.
Buraya gitmek de mantıklı gelmiyor ya.
Dost kanka olmuş ya.
O Azteklerde ayaklanma başlamış. Aztekler göreceksiniz oğlum.
Hayır! Destek göndererek hemen oraya.
Hayır. Sivil darbe oluyor paşam. Darbe yapıyorlar.
Bunlar neydi? Charca.
Savaşı bitmeden ben bir şey yapamam.
Charca'nın askeri gücü neymiş ya Charca'nın?
Charca. Ben Charca'yı göremiyorum. Ha, Charca varmış evet.
Charca 10.000 askeri var. Ay anasını ya. Adam güçleri yok ama 10.000 asker de az değil mi ya?
Vallahi Erkan abi renklerinde hayır yok.
Ya bir zaman sonra seviyemiz niye sarı olduk yeşilken ya?
<laughs> Sarı olduk.
Teknolojide sarı olmuşuk. Büyük ihtimal bir devlet yükseldi. Ha, Avrupa'daki devletler yükseldi, sarılaştık.
Evet evet.
Ondan mı kaynaklanıyor?
Ondan.
Benim bildiğim harita bizim gördüğümüz kadar.
Yok yok. Teknoloji de öyle değil.
Değil mi?
Teknoloji öyle değil bildiğim öyle.
Evet, Bogota düştü sonunda.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi paşam barış anlaşması sunuyorlar. Diyorum ki sen şurayı ver, şurayı ver, şurayı da ver, şurayı da ver.
<laughs> Olay bu.
Şurayı vermem diyor. Şurayı ver o zaman. Şurayı da vermem.
Ver hepsini ver. Hepsini ver. Göz doymuyor Serkut'un gene.
Allah Allah. Ulan az önce kabul ediyorlardı. Keşke bassaydım, verseydim anlaşmayı ya. Şimdi istemiyorlar.
Vallahi.
Abi ne yapacaksın? Göndereyim bir sigara yakasın.
<laughs>
Heh. Musika barışalım diyor.
Tekel bayımızı açtık. Ha, efendim?
Lan da Kerkük dağlıkmış.
Musika barışalım diyor paşam.
Diğerleri dağlık değil. Burası neydi? Burası da dağlık değil. Değil.
6000'de görüşürüz gençler.
Aha dağlık.
Hadi hocam. Hadi çevirin Müslüman yap hepsini.
Heh, nihayet
Çoço'ya geliyor.
Hadi hocam.
ya. Gönderdim.
Çoço'ya geliyor. Dikkat edin, Çoço'ya geliyor.
Evet, sonunda büyüdüm arkadaşlar. Tebrik edebilirsiniz.
Hayırlı olsun abi.
Çoço'ya geliyor. Çoço'ya geliyor. Dikkat beyler, Çoço'ya geliyor.
<laughs> Cizye vereyim de biraz şey yapsınlar.
Allah.
Parala. Bunlar kime?
Of, bir yerden bir yere asker göndermek ne kadar çarpmış ya.
Aa, Antakya'ya saldırı var.
Evet, kuzeyden güzel. İzlediğimiz güzel politikayla.
Abedinik devleti kim ya? Delirtmeyin lan beni. İsyan çıkarmayın.
Az kaldı gençler. Direnin, yıkılmayın, devam edin.
Yaparsınız siz.
Bu arada az önce yendiğim devletin bir ordusu vardı, 9000 kişi.
Evet. Artık
Devlet yok olur olmaz şey oldular. Ne isyancı olarak çıktılar. Aynı ordu.
aynen. Ama
Birebir isyancı olarak geldi.
kolay ya, onları alırsın Erkan abi.
Ya işte bir şey yok ya.
Valla Meksika Savaşı'nda verdiğim paranın tamamını çıkardım bu savaşta. Paşam bak şimdi topraklara bak. Gözün toprak görsün paşam.
Sen benim topraklarıma baktın mı ki Serkut havalanıyor?
Sen benim toprak değerime de bak da öyle konuş paşam.
Serkut sus. <laughs>
Paşam toprak değerim kaça çıktı sen biliyor musun?
Kaça çıktı?
Arkamda duran makinleri görüyor musun?
Siz bayağı iyi, iyi gidiyorsunuz galiba ya. Bende adam gücü kalmadı. Sıfıra düştüm ya.
Paşam bak toprak değerim şu anda 76'ya çıktı. Seninse 50.
76'ya mı?
Evet. Ya.
Benim ne kadar ya?
Senin 50 paşam 50.
Hayır. Nasıl çıktı bir de? Haksızlık bu ya.
Gördün paşam acısını iyi fena çıkardım paşam.
Evet. Burada bitirek en iyisi.
Tamam.
Arkadaşlar önümüzdeki bölüm toprak fethedip Serkut'u geçme çabasına çalışacağız. Serkut bir şey diyeceğin varsa sen de demeni isterim. Sonra da Erkan abi verelim son sözü.
Vallahi paşam barış içinde birlikte Müslüman kardeş kardeş gelişelim yani. Birbirimize karışmamız gerek yok.
Evet. Bir şey demeyi unuttum. Pardon, affet Erkan abi.
Tebrik ederim Serkut.
Evet sağ ol. Has müttefiğim Erkan abi.
Çin casusu.
<laughs>
<laughs> Evet. Kardeş kanallara bakıp da arkadaşlar Strateji Delisi'ni bulabilirsiniz. Erkan abi oluyor. Onun kanalında abone olursanız çok sevinirim. Çok güzel videolar var. Ben her gün seyrediyorum. Şaka yaptım. <laughs> Yok. <laughs> Arada sırada zaman buldukça izliyorum. Güzel videolar olduğu için.
Eyvallah. Eyvallah.
Son sözü Erkan abimize veriyorum. Yani Strateji Delisi'ne. Buyur abi.
Evet, ben de aynı şekilde bilmukabele diyorum. Sevilen kanallar listesinde yine Yakutpaşa kardeşimizin kanalını bulabilirsiniz. Bir dahaki bölümümüzde tekrar görüşürüz inşallah. Hadi eyvallah.